Rum ateşi, Bizans İmparatorluğu'nun askeri tarihinde çığır açan bir silah olarak öne çıkmıştır. Tarihsel arka planı incelendiğinde bu silahın özellikle deniz savaşlarında Bizans donanmasına büyük bir avantaj sağladığı görülür. Yanıcı ve suyla söndürülemeyen özelliği sayesinde düşman gemileri üzerinde yıkıcı bir etki yaratmıştır. Rum ateşinin kullanımı Bizans'ın savunma stratejilerinde belirleyici bir rol oynamış ve imparatorluğun uzun yıllar boyunca ayakta kalmasına katkıda bulunmuştur. Dönemin savaşlarında bu silahın askeri önemi Bizans'ın rakiplerine karşı üstünlük kurmasında temel bir unsur olmuştur. Rum ateşi tarihte tarihte suyun üzerinde yanabilen nadir bir silah olarak bilinir. Bu özelliği sayesinde özellikle deniz savaşlarında düşman gemilerine karşı büyük bir avantaj sağlamıştır. Ateş, suya temas ettiğinde sönmek yerine yanmaya devam ettiği için rakip donanmalar üzerinde korku ve panik yaratmıştır. Dönemin teknolojisi göz önüne alındığında bu kadar etkili ve kontrol edilmesi zor bir silahın varlığı Rum ateşini adeta bir efsaneye dönüştürmüştür. Hem savunma hem de saldırı amaçlı kullanımı Bizans İmparatorluğu'nun denizlerdeki üstünlüğünü pekiştirmiştir. Rum ateşinin formülü Bizans İmparatorluğu'nun yıkılmasıyla birlikte tarihin derinliklerinde kayboldu. Bu gizli bilgi dönemin en büyük askeri sırlarından biriydi ve hiçbir yazılı belgeye tam olarak aktarılmadı. Günümüzde araştırmacılar Rum ateşinin içeriği hakkında çeşitli tahminlerde bulunsalar da kesin bir sonuca ulaşabilmiş değiller. Modern yanıcı maddelerle yapılan karşılaştırmalar Rum ateşinin benzersiz özelliklerini ortaya koyuyor. Tarihteki bu kayıp teknoloji hem askeri stratejiler hem de kimya bilimi açısından büyük bir gizem olarak kabul ediliyor. Bugün hala Rum ateşinin tam olarak nasıl üretildiği ve kullanıldığı konusunda net bir bilgiye sahip değiliz.